Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün ufak bir denge çalışmasıyla aranızdayım. Denge çalışmamız şöyle olacak. Yuvarlak kendimize U harfi çizeceğiz. U harfinin ortasına ayağımızı basacağız. Her kapağa ayağımızla uzanmaya çalışacağız. Bu ısınmadır. Daha sonra yapacağımız hareket bir tık daha zor olacak. Takip ederseniz, yapmaya çalışırsanız sizin için çok faydalı olacak. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Her seferinde sağ ayak sol ayak üçer defa yaparsak bizim için yararlı olacaktır. Evet. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet. Dinleniyoruz. Açtık bacaklarımızı hafif hafif. Ufak ufak açıyoruz. Evet, şimdi kapaklara eğilerek almaya çalışacağız. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Dengemizi sağladık. 1 bıraktık. 2 bıraktık. 3 bıraktık. 4 bıraktık. 5 bıraktık. 6 bıraktık. 7 bıraktık. 8 bıraktık. Dengemizi yitirmemeye çalışıyoruz. 9 bıraktık. 10 bıraktık. Evet. Kalçamız ve arka kas grubumuz mutlaka ağrıyacaktır. Açma germemizi ona göre yapıyoruz. Tersini alıyoruz. Evet, şimdi diğer ayağa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, Evet. 6. Evet. 7. Evet. 8. Evet. 9. Evet. 10. Evet, dinleniyoruz. Arka kas grubumuzu açıyoruz. Evet, tekrar açtık. Evet, ikisine beraber geldik. Evet, şimdi evimizde mutlaka vardır. Bir top alıyoruz elimize. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Dinleniyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tekrar sağladık. Dinleniyoruz arkadaşlar. Koyduk topu yere. Aldık parmak ucundan. Hemen tersini alıyoruz. Evet, şimdi tekrar denge ayağımızı koyduk. Topu aralardan geçiriyoruz arkadaşlar. Evet. Dengemizi kaybetmeden aralardan geçiriyoruz topu. Evet. Sağ ayağımızın üzerinde. Evet. Dinlendirdik. 3 sefer gidip gelsek bizim için yeterli olacaktır. Evet. Tekrar. Evet. Tekrar. En uzağa kadar. Evet. Tekrar. Evet. Tekrar yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Kaldık. Evet. Çekiyoruz adalelerimizi. Tersi. Evet arkadaşlar. Üst adalemizin ve alt kas gruplarımızın dengesi için çok yararlıdır. Bunun adetlerini, tanelerini siz belirleyebilirsiniz. Ben ikişerden, üçerden, beşerden göstermeye çalıştım sizlere. Eğer siz de bunu devamlı olarak yaparsanız, gün aşırı yaparsanız, eklemeler yaparsanız idmanlarınızın sonuna mutlaka yararını göreceksiniz. Balans ayarı denilen şey sporcularda çok önemlidir. Mutlaka buna dikkat edelim, özen gösterelim. Kendinize çok iyi bakın. Evde kal Ankara, evde kal Türkiye. Sizleri seviyorum.